Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amine ders yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen burada konularımıza bakıyoruz. Bir konular. Birinci İngilizce çalışma cümleleri tekrar eder ve araştırmalar yapar. İkinciye bakıyoruz hemen. İki matematik toplama soru, soruları ve problemleri çözeceğiz. Kalp. Şimdi hemen kağıdımızı açıyoruz. Ay düşecekti. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dediğimiz gibi. Evet arkadaşlar e, burada dediğimiz gibi burada e, konular vardı arkadaşlar. Matematik çözeceğiz arkadaşlar. Burada problem var iki tane. Sonra burada e, kağıtlar var. İngilizce kağıtları. Bunları sonra bakacağız. Şimdi e, çözüme başlayalım arkadaşlar. E, on üç artı on sekiz. Şimdi ilk üç ve sekiz toplayacağız. üç ve sekiz hemen sayıyoruz. dokuz, on, on bir. Ne diyormuş? on bir. Bir, e, on birin biri burada. elli var bir. Bu, bu üçü üç, otuz bir ediyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar e, cevabımızı bulduk. otuz birdi. Sonra elli altı artı on sekiz. Şimdi altı sekiz daha ım, düşüneceğim. Hmm, arkadaşlar zeka <laughs> çok iyi değil. Bekleyin. Şimdi sekize dört ekleyince on iki, on iki altı ekle. Birazcık dandik. on iki altı ekle. Arkadaşlar şimdi e, bu ikisi yani sekiz ile altı. Yok böyle. Bu sekiz, bu altı. sekiz ile altı. Şimdi e, eli toplayabiliriz. Ben e, size açıklamak için eli, elde toplayacağım. Şimdi ilk arkadaşlar sekiz dedim, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle on dört. on dört etti. Hemen buraya dört yazdık. Ed var bir. Şimdi ilk altı ile ne altısı be? <laughs> A beş ila birim olmadı be. bir ila yok. beş ila biri toplayacağız yani altı. Bir de e, bir, bir, bir hmm, sıfır diyeceğim be. bir bir de ekledik mi? sekiz yoksa yedi etti değil mi? Tamam emin değilim. Neyse yedi herhalde. Evet arkadaşlar bunu da hemen çözüyoruz. bir altı daha arkadaşlar birazcık seri olacağım. bir altı daha kaç? bir beş daha altı yedi doğru cevap söylemişsiniz ama. Sonra bu ikisi de seksen. Şimdi ben geçeceğim bu ikisi doksan. Bir de bu vardı. seksen dokuz. İşte dokuz seksen dokuz on iki. doksan doksan dokuz. Sonra bakın bu ikisini toplayacağız arkadaşlar. on bir. Elde var bir. on bir. Elde var bir. Uydu be. Anglo.
Arkadaşlar arkadaşlar cevap yüz on bir. Arkadaşlar e, biz ikinci sınıf olduğumuz için, olduğumuz için yüzleri kullanmadık. Ama e, burada bir soruda ondan geçmiş. Neyse ama biz ke- kendi e, neydi adı? E, konsulta kon, konsultörümüzü bozmuyoruz. Hemen devam ediyoruz. Kontrasyonumuzu bozmuyoruz. Hemen <laughs> devam ediyoruz. beş yedi daha doğru yaptım. beş yedi daha kaç ediyor bir düşüneyim. on iki. Bekle. Ay on iki. Evet iki var. Ka- Yuh ya. Kaçıncı şu yüzler geçiyor. Bıktım anasını. Ee, bir, bir dakika arkadaşlar. Yüzü, yüzük arkadaşlar olacak. Emin miyiz ya? Arkadaşlar ben, ben, ben de ikinci sınıf öğrencisi olduğum için ben, ben de yüzleri bilmiyorum yani. Ama yani biraz biraz biliyorum yani. Kolay yüzleri tabii. Bekle buraya bir şey yazdım. Yazmışım. Sen geçeyim dört iki on elli var. bir don don altmış. Kolaymış ha. Burada kolay ama böyle. Bir dakika arkadaşlar.
Bu.
Yazım olmuyor. Oldu. Burada arkadaşlar benim e, şimdi yazıma bakmayın. Buraya ben altmış, altmış yazdım. üç dört daha yedi. Değil mi? yedi e, iki bir ekle. üç. Bu ikisini topla. Aa, bu bebek oyuncağı. Bekle düşüneceğim şimdi. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İnşallah doğrudur Allah'ım. Bak, bakın arkadaşlar. Bak bakın buna karışmıyorum. Ama biz ne yapabiliriz? Buradan kopya çekeceğiz arkadaşlar. Burada on dört yazmıştık. Burada on dört. Bitti. Halay çekeceğiz derken. Dan dan dan. Bir. Bakın, bir otobüste şöyle üstünü çizeyim hatta. kırk beş kırk beş kırk beş kişi var. on ikisi bakın kadın. Kalanlar da çocuktur. Kaç çocuk vardır? Ee, bir dakika.
Arkadaşlar şimdi yine okuyoruz. Bir otobüste kırk beş kişi var. on ikisi kadın, yedi tanesi erkektir. Geriye kalanlar çocuktur. Kaç çocuk vardı? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunlar e, erkek değil mi? Şimdi e, on iki tane kadın vardı. Şu şurayı toplayacağız. on iki, e, yedi daha artı. Yapmıştık biz üst, üstte dokuz değil mi? dokuz bir de on, on dokuz. Sonra diyor ki kırk beş. Şimdi daha e, bir düşüneceğim. kırk beşten on dokuz çıkartmamız gerekiyor. Ucum kırıldı. Zor. kırk beş on dokuz artı. Bu ikisini toplayacağız. on dört arkadaşlar. Bakın. Çünkü şimdi dokuza bir ekle on olacak. Buradan da bir çıktı değil mi arkadaşlar? Bu, bu dört kalacak. Bu da on. on dört olacak, olacak o zaman. Şöyle şuraya. Tombik tombik eller. Ee, tombik tombik ellerim. Neyse neyse. Kaçmayacağız. Şimdi bir ekledik. iki ekle altı, kırk dört. Ben çıkartacak mıydım? Yok, yine karıştı kafam. Yuh anasını be. Arkadaşlar kafam karıştı. Bu ne akıl ya? Benim kafam niye bu kadar karışık bir düşüneceğim. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu Oo. Şimdi bu sesimi açık götüreyim kız. Hay uzun bitti. Hayır bitmemiş. Bir de çıkart.
Ne mübarek yazım.
Dört. Gerçekten mübarek. <laughs> Arkadaşlar bu tablete e, mesaj geldi demeyin. Bize laf mı yazıyorlar diye. Bir dakika arkadaşlar. A- arkadaşlar e, bunu da siz çözersiniz yorumlarda. Biz zaten bunu çözdük. otuz dört çıkmıştı. Arkadaşlar e, bugün hemen ders bitirmek istiyorum çünkü bugün çok keyifli değilim. Ama yine de bir şey yapalım. Şimdi buraya geçe, geçeceğiz arkadaşlar. Aslında burada bir e, İngilizce ile alakalı şeyler var. Ama ilk biz burada e, şeyi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bu birazcık e, karışık olduğu için ben burayı, ben, ben burayı e, okunuşunu yazdım. How, how old are you? Bekle. How are you? Arkadaşlar bu ikisi hep benzediği için ben hep aynı <laughs> şey yapıyorum. İlk hello, merhaba, what's your name? Senin adın ne? Benim adım Amine. My name is, benim adım. How are you? Nasılsın? I am fine. İyiyim.
Bir de burada cevap var yani, nasılsın? İyiyim. Zaten, zaten arkadaşlar bunlar cevap gibi yani. Mesela ben de ben ben how are you dedim. E, nasılsın diyorum. Sen de I am fine diyorsun. İyiyim. Sonra burada, burada şey, şeyler yazıyor. Kız diyor ki hello, what's your name diyor. E, Ali de diyor ki my name is Ali diyor. Aslında my name is Ali. Birazcık <laughs> değişik oluyor ama neyse. Şimdi, şimdi arkadaşlar hemen, hemen bu İngilizce şeyine geçeceğiz arkadaşlar. Burada Türkçe anlamını eşleştireceğiz. Bak, bakın birinci hello değil mi? Ee, biz de e, şimdi birincinin e, nasıl Türk, Türk nasıl söyleyeyim ya? Ya Türkçesini buraya buraya şey yapacağız. Şimdi pek anlamadıysanız şimdi söyleyeceğim. Hello. Merhaba değil mi? Merhaba B'ydi. Şöyle. İki. What's your name? Bir. Senin adın ne? C. Yok, Ç. Üçüncü my name is. Senin my name is. Benim adım yani A. Um, I am fine. Um, iyiyim. D. Bir dakika. Bu beş değil mi? dört. Ha, evet. How are you? Nasılsın? Onu da C, C koyduk. Ve arkadaşlar lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Ve e, be- beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yoksa terlik gelir la ya e, olmadı. Terlik geliyor. Yani birazcık insanlardan çaldım ama. Lütfen yorumlara öbür shorts gibi kötü şeyler yazmayınız ve hoşçakalın, öpüyorum.